Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özkan, eğitici, öğretici ve bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda internette oldukça yüksek fiyatlara satılan bir abajuru birkaç tahta parçası ve ip kullanarak yapmayı göstereceğim. Bu göstereceğim yöntemi uygulayarak ve biraz da kendi tasarımcı ruhunuzdan bir şeyler katarak sizler de harikalar ortaya çıkarabilirsiniz. Bu yapacağınız abajurları çevrenize veya internetten satarak gelir elde edebilirsiniz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için ve beni motive etmek için videoyu beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın. Hiç vakit kaybetmeden yapım aşamasına geçelim.